Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk kahve tonunda bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir model hazırladım. Özellikle çıtı pıtı örnek sevenler bu modeli beğenecek diye düşünüyorum. Oyama başlamadan önce yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa hepsini daha önce istek üzerine 1098 numaralı videoda anlatmıştım. Siz de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videodan yararlanabilirsiniz. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim şöyle göstereyim arkadaşlar. Altın Başak marka 410 numara, böyle kahve altın rengi arası bir rengi var. Bu ipi kullanacağım. Çimenimi bu ipimle yapacağım. Yanında pembe, bebek pembesi kullanıyorum. Altın Başak 850 numara çiçeğimi yaparken yine yanında mavi kullanacağım. Açık mavi. Altın Başak 363 numara. İplerim bu şekilde, şöyle göstereyim. Çok sık bir araya getirdiğim renkler değil ama güzel olduğunu düşünüyorum. Yanında da yine tığım 21 numara. Ben 21 numara tercih ediyorum ama siz 20, 21, 22 numara tığlardan dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Üçü de oya yapmak için uygun. Hemen örneğimize başlayalım. Dediğim gibi çimenimi bu tondaki ipimle örmeye başlıyorum. İlmeğimizi oluşturalım. Yazmanızı iki zincirle tığladıysanız benim anlattığım sayılara göre gittiğinizde aynı modeli çıkartırız arkadaşlar. Geldim. Şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Örümcek yapacağım için zincir örümceğin daha uzun zaman kendini muhafaza etmesini, bozulmamasını sağlayacak. Üstüne hemen küçük bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda olursa bizim için yeterli. 2 defa doluyorum tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda 1, 2 tane boşluk bıraktım. 3. tığ battının altından girdim. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Şöyle küçük bir trabzan yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Trabzanımın önünden 5 zincirle kirpiğimi tutturdum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi tutturuyorum. Bu şekilde yaptık. 3 tane yan yana kirpik. Üçüncü kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Hemen yanına ikinci, yanına 3, 4, 5, 6, 7. tığ battının altından yapıyorum. Yeniden küçük bir örümcek yapalım. Ben çiçek yuvaları arasında bu ara çimenden 3 tane yapacağım. Siz ne kadar, kaç tane istiyorsanız, ne sıklıkta olsun derseniz o kadar yapabilirsiniz. Örümceğimi yaptım. 2 defa doladım. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer 3 defa daha çıkalım. Yine üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine üçüncü kirpiğimi de sık iğne ile tutturdum. Bu kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci, yanına ikinciyi yapıyorum. Yanına 3, yanına 4, yanına 5 ve 6. 6 tane yaptıktan sonra 7.'yi tığ battının altından yapıyorum bu şekilde. Şöyle oldu. Çiçek yuvaları arasında 3 tane yapacağım. Şimdi başlarken 2 tane yeterli diye düşünüyorum. Yine bir örümcek yapalım. Yine tığımın ucuna ipimi 2 defa doladım. Bu sefer tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bırakıp dördüncünün altından giriyoruz. İkişer, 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 daha uzun bir trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. Çünkü buraya çiçek yuvası yerleştireceğiz. Biraz daha trabzanım uzun oldu. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Trabzanımın önünden girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Böyle oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Şöyle göstereyim. 5 zincirle kirpiğimi düğümledim. Sık iğnem birinci sık iğne oldu. Yanına ikinciyi yapıyorum. Yanına üçüncüyü, yanına dördüncü, yanına 5. Toplam bu küçük trabzanın üstüne 5 tane sık iğne yaptım. Altıncıyı tekrar şöyle yuvadan yaptım. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Böyle küçük bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım küçük trabzanımın önünden sık iğne ile tutturdum. Yine ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi yaptım. Altıncıyı alttaki büyük trabzanıma yapıyorum. Şöyle oldu. Hep 3 kirpik yaptığımız trabzanlarımızın üzerine bu sefer 2 tane böyle kulak gibi yaptık. Hemen aşağıya doğru bir tane sık iğne yapmıştım. Yanına ikinci yine 6 tane yapıyorum. Yanına 3, yanına 4, 5, 6, 7.'yi yine tığ battının altından girerek yaptım.
Burada arkadaşlar şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum yine. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden şöyle göstereyim. 3 tane oldu şu anda. Üçer zincirli ince çimen 3 tane oldu. 4 tane olacak. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Böylece 4 tane oldu. Şimdi bir tane zincir çektim üstüne. Örümceğimi yapıyorum. 2 defa doladım. Tığ battıda 2 boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer. 3 kere de çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üçüncü sık iğnem. Dördüncü, beşinci, altıncı. Yine tığ battının altından da yedinciyi yaptım. Şöyle oluyor arkadaşlar. Şimdi 3 tane bu çimenden yapacağım. 3 çimenin arkasına bir tane çiçek yuvası yapacağım. Yine 4 tane boşluk bırakıp şöyle göstereyim. 3 tane çimenimi yapıyorum. 3 çimen bittikten sonra çiçek yuvasını yapıyorum. 4 tane boşluk bırakıp tekrar 3 çimen yapıp devam edeceğim. Şimdi ben bir tane daha çiçek yuvası hazırlayayım. Sonra sizinle beraber çiçeklerini süslemesini tamamlarız. Ben bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Şu şekilde ilerliyoruz. Bu çimen böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim. Yine 3 tane çimen bir tane yuva yaparak bu şekilde sürdürüyoruz. Şimdi hemen ben mavi renkle başlayacağım. Çiçeğimizin yapımına geçelim. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldik. Hemen birinci çiçek yuvamızın iki dalı vardı. İki daldan birinciye sık iğne ile girip ipimizi tutturalım. Hemen üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirimle hemen geri döndüm aynı yuvaya. Sık iğne ile tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
Yine aynı yuvaya tutturdum. 4 kirpik oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya döndüm. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 4 tane zincirimle ikinci yuvamızı şu şekilde tutturalım. Üstüne hemen 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yuvaya tekrar döndüm. İkişer ikişer çıkıyorum. Böyle küçük bir trabzan yaptık. Trabzanımın üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden 3 zincirimin kirpiğini düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü, yanına 4, yanına 5, yanına 6. 6 tane trabzanımın üstüne sık iğne yaptım. 7. yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. 7 hatta 8 tane çekeyim. 8 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şurada bıraktığım 3 zincirden sık iğne ile tutturuyorum. Bir zincir çektim üstüne. Örneğimin düz yönünü döndüm. Sık iğne ile 8 zincirimden giriyorum önce. 2 tane zincir çektim. Bir tane sık iğnemi yaptım. 2 zincir, bir sık iğne, ikinci kirpik. 2 zincir, bir sık iğne, üçüncü kirpik. 2 zincir, bir sık iğne, dördüncü kirpik. 2 zincir, bir sık iğne, 5, 2 zincir, bir sık iğne, 6, 2 zincir, bir sık iğne, 7. 7 tane kirpik yaptıktan sonra 8. sık iğne, 8. için sık iğne ile yuvadan tutturuyorum. Bu şekilde yaptım. Yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere doladım. Aynı yuvaya tekrar döndüm. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. 3 zincirime geri dönüp kirpik gibi düğümlüyorum burada. Trabzanımızın önünden girdik. Yanına 2, yanına 3. sık iğne, 4. sık iğnem, 5. 6. 6 tane sık iğne yaptım. 7. yuvadan yapıyorum. Üstüne 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ters yüzünü döndüm örneğimin. Bu yaptığımız 3 zincirli küçük kirpik vardı. Bu kirpiğimize sık iğne ile 8 zincirimi tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Düz yönde sık iğne ile zincirimin altından giriyorum. Burada yine 2 zincir, Bir sık iğne. Birinci kirpik, 2 zincir, bir sık iğne, 7 tane kirpik yapacağız. 2 zincir, bir sık iğne, 3, 2 zincir. Birazcık ip saralım. Bir sık iğne, 4, 2 zincir, bir sık iğne, 5. Yine 2 zincir, bir sık iğne, 6, 2 zincir, bir sık iğne, 7. Yuvadan da bir tane yapıyorum. Böylece çiçeğimin ikinci dalı da oluşmuş oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağız. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Geldim yuvaya. 2, 2 çıktım. Bir trabzan yaptık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem. Şöyle katlayarak yapacağım daha rahat olsun diye. Yanına 3, yanına 4, 5, 6, 7. yuvadan yapıyorum. Şöyle trabzanım oluştu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 8 zincirimle örneğimin ters yüzünü döndüm. 3 zincir bırakarak, 3 zincir çekerek bıraktığım trabzanım yuvamın tepesinden tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şöyle olacak arkadaşlar. Şimdi bu bir zincirimle burada 1, 2 şöyle göstereyim. Çiçeğimi şuradan tutturacağım. Şöyle. Burada bir tane zincir çektim. Bir zincirimle bir ikinci küçük 3 zincirli çimenimden şöyle tutturuyorum. Sık iğne ile geri döndüm. Şöyle katlayarak yaparsak daha rahat yapabiliriz. Sık iğne ile yuvadan girdim. Şimdi burada 2 zincir, bir sık iğne, birinci kirpik. 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne. Yine buraya da 7 tane kirpik yapacağız. Şu anda 4 oldu. 2 zincir, bir sık iğne, 5. kirpik, 2 zincir, bir sık iğne, 6. 2 zincir, bir sık iğne, 7. 7 tane kirpiğimi yaptım. Şuradaki yuvamızdan da, kahverengi yuvamızdan da yine sık iğnemi yapıyorum.
Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi keseceğim burada. İpimizi keselim, bir çiçeğimizi düzeltelim, göstereyim size. Burada arkadaşlar şurada kalan ipimi arkaya alıyorum önce. Şöyle arka taraftan tığ ile çekebiliriz. Çimenim, çiçeğim bu şekilde yerleşmiş oldu. Ben şimdi diğerini de yapacağım. Size son halini göstereyim. Ben örneğimi tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Modelim bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Herkese kolay gelsin.